Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay. Bugün sizlerle beraber İspanya Diplomasi serimizin tam tamına sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölüm ne yapmıştık? Geçen bölümde artık buradan Lübnan ve Suriye'yi de kendi vassalımız altına geçirmiştik ve en son Türk Krallığı Savaşı için hazırlanmıştık. Ve bölüme girer girmez bir şok dalgasıyla karşı karşıyayız. Öncelikle Yemen ve İtalya devletleri tarafından bize kurulan bir koalisyonla çalkalandık. Koalisyon dalgasıyla çalkalandık. Ve ben şöyle düşünüyorum. Şimdi elimizde hali hazırda zaten tam tamına dokuz yüz binlik bir ordu varken acaba İtalya'ya mı saldırsak yani Türk Krallığı yerine? Çünkü yoksa bu ordu boşuna gidecek yani. Türk Krallığı'na şimdi düşünelim. Yemen'le öncelikle bir barışacağız. Ya ya da bu orduyu Türkiye için hazırladık ya. Boş ver aman. Evet bakalım ikisi de kabul edecek mi? Aha, İtalya devleti kabul etmedi. O zaman ordulara çıkarıyoruz, evet. Bakın dünya kamuoyu size şöyle bir görsel sunmak istiyorum. Saldırgan İtalya. Dur bir barışalım. Belki barışı kabul eder. Evet sen hayırdır ya, ordu falan çıkartıyorsun. He, şuradaki adaya çıkalım bir. Evet bu adanı ele geçirdik. Şimdi Palermo'ya çıkalım. Güzel. Hollanda ordu getirmiş. Veya bakın serinin finalinde unutmayacağız. Bu Tunus devleti tekrardan elimize geçecek. Geçecek o Tunus. Hesabını ödeyecek, ödeyecek. Tek tek hepsi hesabını ödeyecek. Ya bu ordular sizce bize işler mi? Hatta bence biz buralara kale dikelim. Birazcık savunmaya geçelim. Bak bu iki toprakta full savunma. Bak bak. Onlar kayıp verecek. Şu an bizim için no problem. Bak iki yüz yetmiş dört bin, biz iki yüz otuz dört bin.
No problem. Evet, bizim orada gidiyor. Ama siz daha fazla kayıp veriyorsunuz. Tamam, artık bu adamların güçleri tükendi. Evet, toplamda dur beş yüz bin değil mi bu? Aynen, beş yüz bin kişilik orduyla artık İtalya'nın işlerine doğru giriyoruz. Evet, evet. Güzel. İtalya devleti, bak ben burada basın açıklamamı yaparım. İtalya devleti bunu kendisi istedi. İtalya devleti kendisi bize savaş ilan etmek istedi. Yani o yüzden dünyada suç, dünya kamuoyuna biz suçlu değiliz. Bakın. Bakın saldırgan İtalya. Üf, ama adamlar nasıl kayıp vermişiz. Biz beş yüz otuz dokuz bin, onlar toplamda altı yüz doksan iki bin. Adamlar resmen şu an tükendi. Adamlar resmen tükendi. Evet, hücum hücum. Evet, evet, sen de ilerle, güzel. Güzel, evet, artık İspanya'nın güneylerine kadar git geldik. Evet abi, bu arada burada Papalık Devleti var. Ya ben bunu bir e, Papa Papalık seri, ay Vatikan Vatikan serisi yapacaktım. Ee, yani e, daha YouTube hayatıma başlamadan önce Vatikan serisi yapmıştım. O yüzden ek- ekledim. Ve kaldırmayı da unutmuşum. O yüzden hepinizden özür özür diliyorum. Yani normalde normal Conquers modunda öyle bir şey yok. Evet, ilerleyelim. Evet İtalya'cığım, artık senin sonun geldi. Lütfen daha fazla beni uğraştırma. Dur. Evet. Hey, bu İtalya harekatına biz ne ad verelim biliyor musun? Roma oper Ro Roma Roma ne ya? Roma operasyonu. Aynen, müthiş. Mük mük. Roma operasyonu an itibariyle devam etmekte. Ay ho ho, oradan yayılacaksın değil mi? Sakın yayılacağım deme. Seni gıcık ülke listesine alırım. Sakın bak. Sinirimi bozma, orada kal.
Ya yayılma işte ya oradan. Hmm, ya yayılma yayılma bak. Ya kal orada işte kal. Of. Of. Tam bir gıcıksın İtalya. Tamam, tam bir gıcıksın. Hı, sevindim İtalya. Aferin ya. Yemin ederim. Bu kadar da şey olunmaz yani. Gıcıklık. Yani. Evet abi, bu arada İtalya biz sadece buradaki toprakları vereceğiz. Sonra buradaki topraklarda İtalya Hırvatistan'ı, burada topraklarda ay İtalya Hırvatistan'ı diyorum. İspanya Hırvatistan'ı, buradaki topraklarda İspanya Almanya'sını kuracağız. <clears throat> Evet, siz Hırvatistan'a doğru gidin. Bak bu adam Hırvatistan'ı da almış. Bak biz hiç toprak genişletmedik. Diyeceğim de yalan olur. Çünkü bir Portekiz almıştık. Portekiz harekatı olmuştu. Aslında Portekiz de kendisi bize savaş ilan etmişti. Yani o yüzden aslında sayılmaz. Yani bizim biz Portekiz harekat düzenlemedik. Adam bize kendisi savaş ilan etti. <coughs> Evet, şöyle devam edelim. Bu arada arkadaşlar, <clears throat> dostlar, dün video atamamamın sebebi öğretmen çok fazla ödev verdi. O yüzden ee, yani ne diyeyim, video çekmeye fırsat bulamadım. Yani öyle böyle bir ödev değil. O kadar fazlaydı ki. Evet, neyse, ilerle ilerle. Evet ya, siz bu arada Almanya'ya ne yaptınız ya? Vay Ukrayna abim. Aga be. Ukrayna abim. Evet, şöyle sevgili vasallarımızın bize karşı bir özgürlük arzusu var mı? Hmm. E- evet bulunmamakta derken İtilaflar. <laughs> E, Makedonya ve Vatikan itilaflar kurmuşlar. E, bir de mihver devletleri lazım. Yani bir de mihver devletleri olması lazım. Değil mi yani? İttifaklar, mihver devletleri. It is a İkinci Dünya Savaşı. Ay, orada toprak mı vardı?
Bir şey söyleyeceğim. Biz şu an burada başarısız oluyoruz. Bir gelsek mi acaba oraya? Bir desteğe gelir miyiz acaba? Bir destek. Biz bir, bir onlar bir, bir milyon kayıp verirken biz sekiz yüz doksan bin kayıp verdik. Yine de maalesef birçok vatandaşımız, vatandaşımız değil miydi? Birçok askerimiz bu yolda şehit düştü. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Ya yayılma be oradaki topraktan. Of Allah'ım. Ben ne günah yaptım da bana bu İspanya'nın yayılması. Ay bir de oradan çıkarma atıyor. Ay Allah'ım, yemin ederim delireceğim. Bak tüm İspanya, İtalya. Ya Allah'ım ben niye İspanya diyorum? İtalya yarımadasını kurtarırsan yemin ederim o kadar sinir olurum ki. Yani o kadar büyük bir sinir küpüne dönerim ki. Yani siz anlamazsınız abi. Of! Deliriyorum. Çabuk yardım, yardım, yardım. Ah ah. Ya bak güneye de yayılıyor. Of. Bu gitgide güçleniyor ha. Bizim acil olarak İspanya kıtasından ordu getirmemiz gerekiyor. Bak. beş yüz elli beş bin ekonomiye kadar çıktı. Evet. Tüm orduları şöyle acil olarak acil olarak oraya doğru gönderir miyiz? Çünkü oralara bizim tarafımızdan ikişer ikişer seviye kaleler dikilmiştir. Of. Ya yemin ederim İtalya ha. Bak tüm toprakları kurtarıyor ya.
Ya nasıl unuttuk ya? Haydi. Haydi lütfen. İtalya daha fazla yayılma. Savaş kaç yıldır devam ediyor? üç yıl olmuş be. Yıllar iki bin yüz iki olmuş. Evet. Evet haydi. Hı. İtalya. Of, tamamını da alamıyorum. Ben bunun için o kadar bastım, dokuz yüz bin ordum gitti ve ben sadece bu kadar mı alabiliyorum? Sadece bu kadar mı alabiliyorum ya? Ya bak ben burada bir milyondan fazla kayıp verdim. Ve ben sadece kırk bir yıldız mı var bende he? kırk bir yıldız mı var? Ver şu toprakları. Allah'ım kafayı yedim. O topraklarda vasal masal sanmıyorum. Tüm topraklar İspanya'ya aittir. Başlayacağım şimdi sizin dünya kamuoyunuza da ya. Şuna bak, benim nüfus gitti. Ülkede nüfus diye bir şey kalmadı ya. İtalya, senle hesaplaşacağız. Senle hesaplaşacağız koçum.
Seni unutmadık, unutmadık. Hiçbirinizi unutmayacağım. Tunus'ta unutmadım seni de. Evet, şöyle nüfusumuz çıkmış. Evet, sürede on beş dakika yaklaşmış. Ne işe ne işe ne ya. Neyse dostlar, e, kanalıma yine söylemeyi unuttum. Kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.